Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyor arkadaşlar. Muhteşem oyuncularımızın en güzel görüntülerini, en özel karelerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en samimi paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.